Gidiyor düşmana karşı. Kaça gidiyorsun? 6. sınıf. Ne kadar zamandır başladın? Çalıyorsun. Maşallah. Kaç kardeşsiniz?
İki tane abim.
Bir tane abim var. Onlar ne yapıyor?
Onlar birisi
Birisi okuyor. Birisi şeye hazırlanıyor. Şu anda da evde çalışıyor, ders çalışıyor.
Sen nesin?
Ben ev hanımıyım.
Anneleri misin?
Evet, annesiyim.
Öyle mi?
Evet.
Ne tatlı ya.
Teşekkür ederim <laughs> başkanım. Konservatuar öğrencisi. Bir de
Maşallah.
Hangisi?
çocuk korosu.
Bizde mi? Ha, Büyükşehir Konservatuvarı'nda öğrenciyiz, öyle mi?
Evet, sizde hocam. Evet, büyük. Evet, evet. Çocuk korosundayız.
Maşallah.
Aynen.
Her türlü enstrüman eğitimini veriyoruz.
Aynen, aynen.
Sınıftan beri başlıyor.
Evet başkanım.
Bana bak. Bir de çaktırmadan utta çalışsan.
Evet, aslında.
Yani kemanın yanında bir de udu şey yaparsan Osman, o zaman çok iyi olur.
Zevkle gidiyor, isteyerek gidiyor zaten.
Ut kurslarımız da var.
Ay, evet.
Her türlü enstrüman neyi de var.
O kolay zaten.
Evet.
Ama kemanın yanında, keman zaten bu iş için önemli.
Evet.